أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله الذي صدق وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده صدق رسول الله fima qal ev kema qal. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Allah size yardım ederse artık sizi yenebilecek hiç kimse yoktur. Eğer sizi yardımsız bırakırsa ondan sonra size kim yardım edebilir? Müminler yalnız Allah'a güvensinler. Okuduğum hadis-i şerifte ise Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Hamd, vaadini yerine getiren, kuluna yardım eden ve düşman topluluklarını tek başına yenilgiye uğratan Allah'a mahsustur. Azim minler, bundan yüz yıl önce topyekun bir varoluş mücadelesi verdik. Kadınıyla erkeğiyle, genciyle yaşlısıyla vatanımızı savunmak için seferber olduk canımızdan cananımızdan bütün varımızdan geçtik ancak cennet vatanımıza namahrem eli değdirmedik. İşte o en zorlu günlerimizde sarsılmaz imanımızın, hak yolundaki sadakatimizin, vatan sevgimizin, asalet ve cesaretimizin mısralara bürünmüş hali olan İstiklal Marşımız vücut buldu. Bu muhteşem marş milletimizin her bir ferdinin zihnine ve gönlüne işleyen aidiyet mührü oldu. Kıymetli Müslümanlar, İstiklal Marşımız şu ayeti kerimenin ruhunu yansıtır. Gevşeklik göstermeyin, üzülmeyin, iman etmişseniz üstün olan sizsiniz. İstiklal Marşımız varoluş gayemizi, kim olduğumuzu ve nasıl var olmaya devam edeceğimizi öğretir. En son ocağımız sönmeden bağımsızlığımızın sembolü olan al bayrağımızın inmeyeceğini haykırır. Şehit kanlarıyla sulanmış vatan toprağımızın asla düşmana çiğnetilmez olduğunu telkin eder. Şehadetleri dinin temeli olan ezanı Muhammedinin ebediyen yurdumuzun üstünde inlemesini niyaz eder. Şu mısralarla milletimize ebedi istiklali muştular hakkıdır. Hür yaşamış bayramın hürriyet hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal değerli müminler. 12 Mart İstiklal Marşımızın kabulünün 18 Mart ise Çanakkale zaferimizin yıl dönümüdür. Bu vesileyle tarih boyunca adaletin, barışın ve güvenin bayraktarlığını yapan aziz vatanımızı bizlere emanet eden kahraman şehitlerimizi بقازي رمزي رهمات ناتج ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام صدق الله العظيم